Merhabalar, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber her zaman olduğu gibi Clash of Clans oynuyoruz ama köylerinizi inceliyoruz. Bu arada sezon da bitti. Ee, sağ üst tarafta zaten görüyorsunuz deli gibi ganimet vesairemiz var. Şu altın bileti de yetiştiremedim, oradaki şeyler gitti biliyor musunuz boşuna, ama çok da sıkıntı değil. Ee, şurada e, bir tane araştırma yapayım, ondan sonra köylerinizi inceleyeceğiz arkadaşlar. Köylerinizi incelemeye başlayacağım. Obo, burada iksirim kalmadı maşallah. Köylerinizi inceleyeceğiz. Ee, yarınki videoda hem yeni sezon açılışını yaparız hem altın bileti falan inceleriz. Altın bileti falan alma durumu olur. Ee, onları yaparız diye düşünüyorum. Şimdi köylerinizi inceleyerek videoya başlayacağım. Ee, şimdiden videoya bir like atarsan ve abone olmadıysan olursan çok mutlu olurum. Korkusuz Oyuncu adında da e, çok güzel bir klanımız var. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Belediye binası on üç ve üstü arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, ilk kazanan arkadaşımız Ferit adında bir arkadaşımız. Şöyle e, hemen etiketini alıyorum. Ben zaten video başlamadan önce ilk arkadaşı hep seçiyorum. Şöyle şuraya yapıştırdım. Ferit Azeri yüz altmış dört seviye, bir belediye binası on üç, altmış, yetmiş bir, elli, on iki, yetmiş beş, yetmiş beş, elli, yirmi beş olacak. Ee, bu arada benim arka planım müziği ne kadar garip, alışamadım halen. Ee, çok fazla kullanmadım. Sürekli bir pırıltı sesi geliyor. Biraz duyuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Gerçi çok az geliyormuş size ses şu an. Ee, kahramanlardan Barbar Kral bayağı bir geride kalmış. Ee, koruyucuyu bitirmişiz. Şampiyonumuz geride kalmış. Genel olarak şey gibi duruyor oyun. Bu arada ben de niye İngilizce? Şunu bir Türkçe yapayım, geleyim bakayım. Geldim hemen, bir de şu arka plandaki sesi vesaireyi kapattım. Şöyle ziyaret et diyelim bakalım. Ee, şimdik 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 bakıyorum. Burada bir tane büyü fabrikası yükseltmemiz var. Burada bir tane atölye yükseltmemiz var. Süper barbarları kullanıyoruz. Ve üç tane inşaatçımız boşta gibi. Ee, altıncı inşaatçımız var. Bir tane daha yükseltme olması lazım o zaman. üç inşaatçı boştaysa o da X'e yükseltmeseymiş. Arkadaşımız üç tane yükseltme yapıyor. üç tane inşaatçısı boşta gibi duruyor. Ee, bu kupalarda süper barbar kullanıyor olmam bence ganimet açısından baya baya iyi aslında. E, B D binası on üç seviyesinde. Ama sanki ne de bir aktiflikte bir sorunumuz varmış gibi geliyor. İlk başta düzen çok kötü. Düzenle başlayacağım. Yani düzeni değiştirmemiz lazım. Benim videom var arkadaşlar. Kanalıma girip videolar kısmında arattığınızda çıkıyor. İşte her belediye binasında düzen yazarsanız çıkar muhtemelen ilk sırada. Orada belediye binası on beşe kadar bütün köylerde, e, düzen var. Belediye binası altıdan başlıyordu. Öyle bir şeydi galiba. Ee, oradan düzen alabilirsiniz ya da farklı bir yerden bir düzen bulabilirsiniz. Ama iyi bir düzen bulursanız sizin için çok çok iyi olur. Bu düzen biraz sıkıntılı. Ee, bir de aktiflik açısından ganimet sorunumuz çok fazla var gibi ki doğru kupada doğru orduyla duruyor olmamıza rağmen aktif olup sürekli saldırı yaparsak hem şu üç inşaatçımızı çalıştırırız, hem kare iksirde geri olan kahramanlarımızı yükseltiriz, hem de e, duvarlarımızı güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde maxlarız diye düşünüyorum açıkçası. Bir inşaatçı tarafına bakacağım. İnşaatçı tarafında herhangi bir yükseltme beklemiyorum. Çünkü ana köyde yarısı çalışmıyordu.
Aynen, burada da zaten altın madenidir, iksir toplayıcıdır. Neredeyse tamamı dolmuş, hatta tamamı dolmuş bile olabilir ve herhangi bir yükseltmemiz yok. Ee, bu köye verebileceğim en büyük öneri aktiflik ve ana köyde düzen. İkinci kısımda düzen sıkıntısı göremedim. Ee, ana köyde bir düzen ayarlaması ve e, aktif olmamız çok çok değerli diye düşünüyorum. Onun dışında güzel bir belediye binası oyuncusun aslında. Bir şeylerin çok fazla geri değil, duvarların geri değil, savunmaların geri değil, herhangi bir şeyin geri değil. E, gayet güzel bir şekilde toparlayabilirsin, ilerleyebilirsin diye düşünüyorum ben şahsen. Sonraki arkadaşımla hemen devam ediyorum. Ee, Eray'ın köyü denk geldi. Şöyle on beşinci yorumuymuş, yorumuymuş sanırsam. Buradan sosyal kısmından Eray'ın köyünde aratalım bakalım. iki yüz yirmi seviye. Ee, Eray'ı bir çaktırmadan davet edelim bakalım. Bir belediye binası on beş, doksan, doksan, altmış, yirmi dokuz. Hmm. Şimdi bunlar kaç oluyordu? Belediye binası on beş, bir düşünelim. E, yetmiş beş, seksen beş, bunlar doksan beş oluyor olması lazım. Ee, bu da elli beş mi oluyordu acaba? altmış beş mi olacak? Bunların seviyelerini tam şey yapmak lazım ya. Halen hatırlamıyorum. Belediye binası on beş max olalım, öğreniriz arkadaşlar <laughs> kahramanları maxladığımızda. Gerçi doksanda max oluyordu kahramanlar ya. seksen mi oluyor? Kafam çok karışık. Neyse boş verin. Kahraman seviyelerini bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Belediye binası on beşi hala öğrenemedim. En karışık yer belediye binası on beş gibi geliyor zaten bana. Ee, şurada bir büyük koruyucu yükseltmemiz var. Bir tane kahraman yükseltmemiz var. Çok güzel. Ee, sinsi goblinlerimiz var. Burada okçu kulesi yükseltmemiz var. Top yükseltmemiz var. Belediye binası on ikiden kalma. Belediye binası on üçten kalma okçu kulesi. Hafif savunmalarımız geride kalmış. Artık hafif savunmaları yükseltmeye başlamışız. Burada bir tane hava savunma yükseltmemiz var. dört tane yükseltme gördük. Bir tane inşaatçımız boşta. beş. Ve altıncı olarak da Bob'un kulübesi. E, Bob yani çalışmıyor arkadaşlar. altıncı olarak da o boşta gibi duruyor. İki tane inşaatçımız boşta. üç bin yedi yüz seksen altı kupada Sinsi Goblin kullanıyoruz. E, şampiyon birdeyiz. Biraz daha düşebiliriz bence. Şampiyon üç, şampiyon iki aralığı daha iyi olabilir diye düşünüyorum. En kötü şampiyon iki daha iyi olur bence. Ee, yine belediye binası on beş seviyesinde ganimet açısından diye düşünmekteyim. Burada e, neydi bunun ismi ya? Aa, ismini unuttum. Bal porsuğu diye isim geliyor ama alakası yok arkadaşlar. Şu petimizi yükseltiyoruz. Ee, arka plan bu arada bence bayağı güzel bir arka plan. Belediye binası on beş için en iyi arka plan bu olabilir benim gözümde, onu da söyleyeyim. Bir inşaatçısı kısmına bir bakalım. Burada bir tane çift top yükseltmemiz var. Güzel. Ee, ikinci yükseltme olarak da savaş helikopterini yükseltiyoruz ve otuz dördüncü seviye, bir seviyesi kalmış. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ee, gayet güzel. Burada da gayet güzel gelişiyorsun aslında baktığımızda. Köyünde hiç fena değil. Duvarlar sekiz seviye, hatta on seviye duvarlar var. Savunmalarımız düşük ama bunların seviyesini yükseltip hallederiz diye düşünüyorum. Bu şekilde sürekli İki yükseltme birden yapıp yıldız bonuslarını almaya devam edersen inşaatçısın belki ana köyünden erken bile maxlanabilir. Kim bilir diyorum. Sonraki arkadaşımla hemen devam ediyorum. Hadi bakalım. Kimler gelecek kimler? Arda'nın yorumu denk geldi. Şöyle size de göstereyim arkadaşlar. yirmi üçüncü yorumu denk gelmiş. Şöyle etiketini aldım hemen. Bu arada yorumlarınız için çok teşekkürler. Haftaya bugün yine köy inceleme videosu gelecek arkadaşlar. Haftaya sizin köyünüzü incelememi isterseniz, e, yorumlar kısmına köy etiketinizi bırakmanız yeterli ve ne kadar fazla yorum atarsanız o kadar fazla gelme şansınız, videoda çıkma şansınız olur. Bilginiz olsun. yüz seksen dört seviye Arda. Arda zaten Tomruk Atarlı köy değil mi? seksen seksen elli beş yirmi yedi. Evet, doksan doksan altmış beşte maxlanıyormuş. B D binası on beşte. Bu da o zaman kırkta mı maxlanıyor B D binası on beşte? Aynen öyle. doksan doksan altmış beş kırk ama bunu bir türlü ezberleyemedim. Ee, bu arada arkadaşımız B D binası on dörtte kahramanlığını fulllemiş. Gördüğüm kadarıyla bir şampiyonun üst seviyesi kalmış o kadar. Ee, Kara Kışla yükseltmemiz var burada. Ee, büyücü kulesi yükseltmemiz var. İnşaatçı kulübesi, inşaatçı kulübesi ki yani B D binası on dördün en güzel yükseltmelerinden birisidir bence inşaatçı kulübelere. Ee, burada bir tane daha inşaatçı kulübesi varmış. beş tane yükseltme gördük. altıncı olarak yine inşaatçı kulübemiz var. dört tane inşaatçı kulübesi birden yükseltiyoruz. Çok iyi bence. Zaten diğeri de maxlanmış. Hayırlı uğurlu olsun. Duvarların önemli bir kısmı bitirilmiş. Kara iksir depomuz burada ağzına kadar dolu diyeceğim ama zaten sezon yeni bittiği için herkesin ganimetleri dolu. E, eline sağlık. Şampiyonu da maxlarız, e, bu ligden sonra diyorum. Ondan sonra keyfimize bakarız B D binası on dörtte. Her şey bittikten sonra da B D binası on beş hayırlı uğurlu olsun Arda'mıza. İnşaatçı tarafında bir bakalım bakalım. Burada bir tane çift top yükseltmemiz var. Laboratuvarımız çalışıyor. Üstüne savaş helikopteri otuz dörde yükseltiliyor. Aynı diğer arkadaşımızdaki gibi. Eline sağlık. Ee, burada ilerleyen zamanlarda savunmaları da yükseltiriz diye umuyorum. Biraz seviyesi düşük savunmalar var. Şuradaki havan haricinde. Onları da hallettikten sonra burada üç bin sekiz yüz değil dört bin sekiz yüz yedi kupayı görürüz diye umut ediyorum. Burada çok güzel üç tane yükseltme birden yapıyor. Eline sağlık Arda'nın diyorum. Sonraki arkadaşımla devam ediyorum. Halen Tomruk Atar düzeninden devam ediyoruz bu arada. Hadi bakalım. Konuşamadım. Hadi bakalım. Mert'in köyü denk geldi. Şöyle hemen bakıyorum. Yan köye daha fazla önem vermeye başladım demiş on birinci yorumu. Hadi bakalım hayırlısı Mert. Şöyle aldım. Şansına yorumunda çıktı. Sosyal kısmından oyuncu aradan geldim. Şöyle ara dedik. Meka iki yüz otuz sekiz seviye. Bir belediye binası on altı. Güzel. İnşaat üstüne değer vermesi bence çok çok güzel. Yenilmezler klanı şöyle çaktırmadan yanlışlıkla davet edeyim. <laughs> Belki gelir, belli olmaz arkadaşlar. Ziyaret et dedim.
E, çünkü zaten ana köy maxlandıktan sonra inşaat üstünün orada bence boynu e, buruk bir şekilde böyle bir seviye durması hoş değil. Orasında max olmayı hak ediyor bence. E, oyunda ana hesabınız max'a bence inşaat üstünde maxlayın. E, hesabın daha güzel ve daha elit durması için benim gözümden en azından iki tarafında max olması ayrı bir seviye diyebilirim. E, kara kışla yükseltmemiz var. Hava savunması yükseltmemiz var. Hayvan barınağımız burada yükseliyor. Ee, onun dışında burada bir tane X'e yükseltmemiz var. dört tane yükseltme gördük değil mi? bir, iki, üç, dört. Burada X'e artı hava savunması altı toplamda. Bu arada oyunda sevilen arka planlardan bir tanesi diyebiliyorum bu. Ee, bence güzel de bir arka plan. Ben genelde işte şey arka planları sevmiyorum arkadaşlar. Son öyle gelen arka plan galiba Mısır arka planıydı. Şöyle şu kare e, oluyor. Etrafta böyle uçurumlar oluyor ya, böyle uçan bir ada şeklinde oluyor. Böyle düzenleri pek sevmiyorum ben. Seven arkadaşlarımız da var ama e, bu tarz düzenleri daha çok seviyorum. Böyle etrafın dolu dolu olduğu düzenleri. Bu arada duvarları bile bitirmiş arkadaşımız. O yüzden tebrik etmek lazım. Belediye binası on altı seviyesinde duvarlara bile acımamış kendisi. Burada eziciyi onuncu seviyeye yükseltiyoruz. Yıldız laboratuvarımız çalışıyor. E, aletten bakıyorum. Burada bir tane savaş helikopteri yükseltmemiz var. Burada da üç yükseltmenin üçünü birden yapıyor. Burayı da inşallah Meka'da bir gün max göreceğiz ve e, zamanında buraya önem vermiyordum. Şimdi ise max diye e, yorum atacak bize, aylar sonra köyünü inceleriz diye umuyorum. Sonraki arkadaşımla devam ediyorum. Hadi bakalım. Mert'in köyünü de inceledikten sonra. Ee, evet, gel bakalım. Lotke diye bir arkadaşımızın yorumu denk geldi. Sanırsam üçüncü yorumu. Şöyle hemen köyünün etiketini aldım. Sosyal kısmına gel bakalım, şuradan yapıştıralım. Videoya like atmadıysan hatırlatıyorum tekrar. Bir like atarsan çok mutlu olurum. Ee, iki saniyeni almaz. Ee, B D binası on. iki saniyeni alabilir ama iki saniyeni de ayırırsın ya. Ne olacak? otuz yedi otuz sekiz, e, iki seviye ve üç seviye kalmış. Şuradan ziyaret et diyelim bakalım. Şimdiden teşekkür ederim bu arada arkadaşlar. Ee, Okçu Kraliçe yükseltmemiz var burada. Büyücü Kulesi yükseltmemiz var. Büyücü Kulesi yükseltmemiz var. Ee, üç tane güzel yükseltme. Barbar Kral yükseltmemiz var. dört. Hmm. dört, dört, dört. Bakıyorum beşinci bir yükseltme, beşinci bir yükseltme. Evet, şurada bir tane havan yükseltmemiz var arkadaşlar. Çok güzel. Çünkü neden? Belediye binası on arkadaşımız e, duvarlarını neredeyse bitirmiş. beş inşaatçının beşi de çalışıyor. İkisi büyücü kulesinde ki altın olarak pahalı.
Gerçi sezon sıfırlandığı için belli bir miktarda ganimet gelmiştir ama bir de üstüne iki kahraman birden yükseltiyor ve iki kahramanın da maxlanmasına birine iki seviye, birine bir seviye kalıyor. Yükseltmeler bittikten sonra toplamda üç seviye kahramanı kalmış oluyor. Sadece onları kolay bir şekilde halleder diye düşünüyorum. Eline sağlık, çok sağlam bir belediye binası on diyebilirim. Yani belediye binası onda nasıl olmak istersin? İşte max'a en yakın şekilde böyle olmak istersin bence diyebilirim. Ee, onun dışında karada golem ve atıcı saldırısı yapıyor. Melek de var. Hafif bir yürüyüş de yapıyor muhtemelen kraliçesiyle beraber diye düşünüyorum. Ya da atıcıları, golemleri falan heal'lıyordur diyeceğim de golemleri heal'lamak çok saçma zaten. Atıcıları belki heal'lıyor olabilir ama yürüyüş yapıyordur ya. Ee, burada bir iksir deposu yükseltmemiz var. Onun dışında bakıyorum ikinci bir yükseltme görebilecek miyim? İkinci yükseltmemiz şu an için yok ama inşaat üstünde de tabii e, belediye binası olduğumuz için daha e, çıtır zamanlarında, başlangıç zamanlarında izleyebilirim. E, burayı da yavaş yavaş geliştireceğiz diye umuyorum. Burada sürekli iki inşaatçımız birden çalışırsa ve sürekli yıldız bonuslarını alırsak çok iyi yerlere geliriz. Çok sağlam gelişiriz diye düşünmekteyim. O yüzden lütfen e, inşaat üstünde gelişmeye çalışan arkadaşlar ve gelişmek isteyen arkadaşlar sadece yıldız bonuslarını alıp inşaatçılarını çalıştırsalar bile e, iyi yerlere geleceklerini unutmasınlar. Ayrıca burada iyi başarılı saldırılar yapmak da oyunda bayağı bir zevk veriyor. Kolay değil çünkü altı yıldız almak. E, Mahmut'a da bağış için çok teşekkür ediyorum. Bu arada videoda çaktırmadan bağış geldi. Son bir arkadaşımın daha köyünü inceleyeceğim arkadaşlar. Yusuf'un yorumu denk geldi. Şöyle iki yazmış. Hemen şuradan etiketini alıyorum. Sanırım ikinci yorumu. E, Yusuf'un galiba geçen hafta da yorumu denk gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Ama böyle bir hesap incelediğimi hatırlamıyorum. elli üç, elli dört, yirmi yedi, e, altmış beş, altmış beş, kırk oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bir ziyaret et diyelim bakalım. Yavaş yavaş kahraman yükseltmeye başlamışız. Bu arada bu arka plan çok güzel duruyor ya. Şöyle bir ekran görüntüsünü alacağım. Vallahi ben çok beğeniyorum. Ee, şu böyle uzaklaştırıp baktığında çok ee, iyi bir yapı gibi duruyor ya. Oradaki kelimeyi unuttum ama anladınız siz. Ee, çok ihtişamlı bir yapı gibi duruyor. Maşallahı var. Güzel bir şey bence arka plan. Şu iç kısmı futbol sahası falan filan orası yani çok iyi mi çok kötü mü bilemiyorum ama şu dış kısımdaki yapı falan filan, şu dışarıdaki ormanlıklar falan filan onları bayağı güzel tasarlamışlar diyebilirim. Arka plan biraz fazla ilgimi çekti. Burada seyircilerimiz var. Barbar, okçu, büyücü, iskelet. Ee, genellikle goblinlerden oluşuyor. Ee, bakalım bakalım. Şurada bir tane inşaatçımız boşta. Taş kutumuz var. Onu toplarsak çok iyi olur. Galiba A F K bir köy mü? İkinci inşaatçımız boşta. Üçüncü inşaatçımız boşta. Burada binalarımız ölmüş. Dördüncü. Vallahi çok güzel bir köy.
Çok güzel bir belediye binası on iki. Yani bu köye verebileceğim tek tavsiye e, ana hesabım mıdır değil midir bilmiyorum ama ana hesabınsa mutlaka oyuna dönmeni tavsiye ediyorum. E, bu arka planın vesaire de çok güzel. Bence çok güzel gelişirsin ve oyunu illaki yakalarsın diye düşünmekteyim. Ben zaten süreleri de bayağı bir kısalttılar arkadaşlar, biliyorsunuz. Gelin bakalım şuradan inşaatçısı tarafına bakalım. Herhangi bir yükseltme zaten beklemiyorum. İnşaatçısı tarafı da fena değil. Burada taşlarımız, iksirlerimiz, her şeyimiz birikmiş, bizi bekliyor. Bunları da toplarsak çok ama çok güzel olur diye düşünmekteyim. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar olsun. Ee, çok çok teşekkür ediyorum. Ee, yarın da işim olmazsa bir canlı yayın açmayı düşünüyorum, planlıyorum. iki bin abone olduk. iki bin abone özel. Ee, destek olan herkese de çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yine bu saatlerde e, görüşmek üzere. Desteğiniz için çok teşekkürler gerçekten. Benim için çok değerli çünkü sizin desteğiniz. Ee, yarın görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, hoşça kalın ve bay bay. Hadi bakalım.